Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte evcilik oynayacağız. Ee, son, sonraki videomuzda e, acı yemek yiyeceğiz ama su olmayacak arkadaşlar.
Ne?
Evet, acı yiyeceğiz.
Ne?
<laughs> Neyse.
Ben yokum
Sonra da TikTok hayat hilelerini demeye, denemeye hazır olacağız.
O zaman ee, şöyle telefon aldım.
Şimdi tut. Şimdi hoparlörü çalıştıracak.
Bana da yakışıyor yani. Kılıfını takmadım. Sakız var sizin için yuttum.
Merak etmeyin ki.
Ben saçımı yapmayın adama. Hadi koşalım. Bu arada sporum, spor yürüyen şey var ya arkadaşlar, o da var. Hani neyse ben oradayım. Bir, two, bir.
Evet arkadaşlar, şimdi ben bir e, ben şimdi arkadaşlar ben arkadaşlar ben şimdi spor yapacağım. E, olur mu?
O zaman hadi evciliğe geçiyoruz.
Hayır arkadaşlar, şimdi
Ne zaman yapacağız?
bekle. Arkadaşlar ben sporumu yapayım. Bana tutsun o zaman. Hadi başlayalım. Al tut. Ben ilk önce bir koşuyorum.
Bekle Tuba'cığım. Olmadı ki. Koş, biz de koşalım. Bu arada Instagram'dan çok çok takipçim geliyor arkadaşlar. Yetişemiyorum. Bazılarınız mesaj atıyor. Yani baka baka arkadaşlarımdan da geliyor. Sınıfımdan da geliyor. Biliyorsunuz ki on bir yaşındayım. beş C'ye gidiyorum. C. Eğer şubeniz C ise Rümeysa abla benimki de C.
on dakika koşu arkadaşlar.
C değil. Tuğba'nınki E. Ay dakika mı?
on dakika.
Önden git. Önden git. Efendim kanka. Şu an <laughs> videodayım. Ben sana sonra ararım. Arkadaşım aradı arkadaşlar. Dedi ki ne yapıyorsun kanka bu akşam? Yani size gelsem mi dedi. Ben dedim ki şu an video çekiyorum. Ama neyse arkadaşlar. Şu telefonu şuraya koyayım. Koşu başlasın. Zaten önden geç.
Telefonunu alıyorum bir dakikalık.
Al. Ay ben telefon diyecek. Kamerayı alıyorsun.
Evet arkadaşlar.
Tuğba'nın ablası geldi. Biz koş. Yes, koşu denmez resmen. Cins denir.
Ela neredesin? Kanka.
Veriyor.
Aynen.
Ay.
Yok kanka, yeşil adam kostümü giydi.
Ah.
Evet, video çekiyorum.
Bu arada arkadaşlar biber içinde yani acı şeyinde ben yok olacağım.
Yaşasın.
İstemiyorum.
Arkadaşlar bir de ben kilo aldığım için e, ben biraz zayıflamaya çalışıyorum.
Kilo zayıfsın. O zaman arkadaşlar biz Tuba üzerinde değiştirsin geliyoruz.
Evet arkadaşlar, on dakika yaptım ve şimdi şey yapacağım, adı neydi?
Şimdi de şeyimle böyle yürüyen şey var yani şey, o benim Hüseyin abimde de vardı arkadaşlar. Şimdi ona geldim. on dakika falan yapacağız. Çok kilo aldım arkadaşlar ben bu sıralar. Şu an.
Ben biraz
Bir sürü mesaj gelmiştir şimdi.
Hı hı.
Kimlerden?
Neyse ben odama kankamı arayayım. Evet. Hello.
Arkadaşlar şu an sesi buraya kadar geliyor. Bekleyin arkadaşlar.
Hello.
Arkadaşlar sesi buraya kadar geliyor. Ben şurada spor yapıyorum resmen.
Selam. Canım selam.
Arkadaşlar.
Ben ben dışarıya işte.
Evet. Neden? Sor.
Tuba bak.
<laughs> Hadi hadi git.
Senden kaç yaş büyüğüm herkes o kameranın önünde bir şeyler.
<laughs> Arkadaşlar bunun diki bakın. Sesi geldi.
Tuba'yı kışkırtma.
Arkadaşlar. Ay bacaklarım. Neyse on dakika oldu ve ben şimdi arkadaşlar tekrar yani şöyle durmaya hazır olacağız.
Tuba'cığım, ben kamerayı alabilir miyim arkadaşlar? Özel bir şey söylemem gerekiyor.
Bekle. Arkadaşlar on dakika böyle bekleyeceğiz. Şöyle.
Bekle, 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 bekle.
Bir de şunu yap böyle yapıyoruz.
Görüyorlar mı?
Evet.
Karanlık yerin içinde görecek.
Sonra.
Tuba. Tuba dedim.
Ne?
Sakın. Oh be kıpıştırdım.
E, bu akşam sizlerle birlikte arkadaşlar bulmacalar çözeceğiz bilgisayardan. Ya da nerede? Arkadaşlar on dakika yaptım.
Tuba'cığım alabilir miyim?
Şimdi e, öbür şeyi yapalım. Evet arkadaşlar biz şimdi evciliğimize başlıyoruz. Telefon çalıyor. Ben bakacağım şimdi.
Ben odama.
Alo.
Arkadaşlar sesi tam geliyor. Arkadaşlar bu akşam Tuba'yı bulmaca değil kışkırtma geliyor. Mutlaka bunu izleyin. O zaman ben hazırlanın.
Bu videodan sonra hemen izleyin. Tuğba'ya hemen kışkırtmalı alacağım. Aa, o acı dedi değil mi? Acı şeyler yiyeceğiz. Ama bak onun yanında kalmayacağım, acının yanında. Acı, alışkın değilim acı canım benim. Maalesef ben gelmeyeceğim acının yanına. O yüzden arkadaşlar katılmayacağım ki acının yanına. Kendisi çalışıyor. <laughs> Ay acıdı. Ay çok acı. Ay su ver, su ver diyecek. Ama ben no no no. Ay biraz yetişkin gibi konuştum ya. Neyse boşver. Canım sıkılıyor ya. Yağmur yağdı bugün. Yani arkadaşlar telefonumu göster diyorsanız. Hmm. Tam, tam ekranını gösteremem açıp arkadaşlar. O zaman ben e, e, neydi? Hocalarıma mesaj atayım. Can dersime girip geliyorum. Hoşçakalın. Evet geldim arkadaşlar. Ders yani çok güzeldi. Keşke bir tane daha derse girseydim. Ama biliyorsunuz ki e, arkadaşlar bir saniye saniyeli ne beklersiniz. Hem Tuba şunu e, şey yapıyor. Ders çalışıyor.
Kışımız sert oluyor.
Tuğba'cığım, Tuğba'cığım alabilir miyim?
Utanmıyorum ya. Neyi?
Rus musun bir de alabilir miyim? Işık koyacağım arkadaşlar beni görmesi için. Şu an bilgisayardan yapıyorum.
Utanmıyorum. Nasıl olmuş? Güzel olmuş mu?
Ha?
Arkadaşlar durun göstereceğim. Ay çok güzel bir renk oldu.
Ben bilgisayardan
Utanmıyorum. Gözlerimin içine bakarken kışımın sert oluyor.
Tuğba'cığım ya üf, hiç ışık gelmiyor. Arkadaşlarımız bak abone olmayacak. Ne yapayım dedi, oh my god. Ay. Hoca beni bekliyor. Ders ben umurumda değil.
Benim telefondan yapıştı.
Merhaba hocam. Şu an tekrardan derse girdim. Merhaba hocam. Sizden izlemek istiyorum. Kameramı beş dakika kapatıyorum. Şu an arkadaşlar dersin adı ne derseniz matematik arkadaşlar, matematiğe girdim. Ee, biraz işte hocayı dinle, dinlemem gerekiyor. O zaman dinleyelim. Bakın. Karanlık ya. Abi.
Utanmıyorum. Göz.
Tuba'cığım beni sen beni çek. Merhaba hocam.
Merhaba.
Tuba var. Tuba'yla bu arada kavga ediyoruz. Hocam e, sizin sorduğunuz problemler tim, e, etik dersteki de kolaydı.
Evet hocam.
Ya gelmesene.
Kışkırtma kışkırtma.
Ben derste. Hocam yani e, ben bu soruya cevap verirsem aşk derim hocam. Yani basitti hocam bu. Doğru. Doğru bildim, bir etap geçti. Bir çık. Doğru bildim.
Arkadaşlar bekleyin. Şimdi bu işe geleceğim. Şöyle geçelim. Kışım sert oluyor. Bak. Gözüm sert oluyor.
Selam.
Mu.
Dersim bitti. Derse mi gireceksin?
Ben al şunu. Sen araştıracağım şeyler.
Araştırma ödevi var. Biz de buradan kaçalım. Bu arada size dışarıyı göstereyim mi? Nasıl beyaz şeylerin arasında. Güzel mi?
Ee yeter be. Açma açma.
Arkadaşlarımıza bakıyoruz.
Açma.
Bakın. Gamzem var burada. Ay!
Gel. Efendim.
Telefonumda konuş.
Yok kanka. Görüşürüz.
Açıl. Açılmıyor. Şöyle göstereyim.
Ay, ay.
İyi.
Efendim kanka, iyi misin?
Evet.
Yok o, o, o yok. Evde video çekiyor dışarıda.
İnternete.
Yani gidelim. Sert oluyor. Utanmıyorum.
Şurada şurası cami arkadaşlar. Şöyle. Yağmur var ya. Bakın arkadaşlar. Gördünüz.
Beni de göstersene.
Ta orada şey. Bakın camda cam. O zaman ben dersi kaçar. İzlediniz, gördünüz. Selam hocam.
Selam.
Hocam bu da e, ders, e, etik dersimiz, matematikteki dersimiz. Bu ders ne? Tamam hocam.
Video çekiyor hocam.
Arkadaşlar e, bu dersimiz
Video çekiyor hocam.
arkadaşlar söyleyemedim, hoca duymuyor. Bu dersimiz arkadaşlar Türkçe. Hadi geçelim. Ama Tuba sen de deme ya. Tamam hocam hemen yazıyorum.
Mesela bunu açıyorsun. Oraya değil bu. Buna yazamazsın.
Tuğba'cığım değil mi? Buna değil mi Tuğba'cığım? Ne yazıyoruz hocam? Hı, tamam. Ya bir dursana ya sen.
Ne? Ne yapıyorsun?
Bunu kapatmayacağım, burada yazacağım. Hocam siz matematik demediniz, Türkçe dediniz.
Evet hocam ya.
Neyse. Anlayamadım arkadaşlar yani. Kaç saattir dersin başındayım. Temin'den başladım yani e, az önceden buraya kadar dersi başladım. Yani şu ana kadar e, yapıyoruz. O zaman yapalım. Bölme işlemleri arkadaşlar. yirmi iki biz e, iki yüz yirmi kaç? iki yüz yirmi ikiyi beşe böleceğiz o zaman. Hadi.
Arkadaşlar sizi öpeyim, bekleyin.
Kaç çıkıyor bu arada? Ay bunda uç yok. Bana sahte şey verme için diziyle. Kızım niye engelliyorsun?
Hmm. Gel gördüm.
Hayır hocam ya.
Hadi bir de şey kapatayım ben.
Ya.
Heh. Hadi.
Ya git ölme ya.
Yani ne?
Hadi.
Kışımız sert oluyor.
Bak can der, canlı yayın başladı. Sen. O zaman problemi buldunuz mu? Ben şu an dersteyim. O zaman sonra bulun problemi. Yani ama <laughs> iyice utanıyorum. Hmm.
Kız Hatice. Kız Hatice.
Sonuç iki. Bugün de kırk dört. Yani sonuç kalan arkadaşlar iki. Ee, bölümden de şöyle de size göstereyim şurada.
Hoca sen soru sor.
Arkadaşlar. Hocam ben e, söylüyorum hocam. Kalanım iki hocam. E, bulduğum sonuçta kırk, kırk dört. Falan hocam. Doğru. Hocam video açtı, onu izliyorum. Ben mi okuyorum hocam? Bir sınıfta ne Ankara. Hocam bize şimdi bir şeyler soruyor. Onu yapacağım. Sonra sizinle beraber görüşeceğiz. O zaman hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Yani görüşürüz dedim ama böyle. Arkadaşlar hoca bize say sayma şeylerinden öğretiyor. Ben okuyorum. Okuyorum benim sayı değil arkadaşlar. Parmak kaldırayım. Hocam. Arkadaşlar ay hocam demişim, sesim de açık. Hocam e, okuyorum. Bir sınıfta üç yüz altmış beş öğrenci. üç yüz altmış beş yazın. Ay otuz altı. otuz altı öğrenci vardır. Geriye kalan öğrencilerden beş tanesi kız. Şuraya beş. beş. Geriye kalan erkek öğrenci ise iki. Buna göre toplam kaç kız öğrenci var? Yok pardon. Kız öğrenci var. Hocam ben şimdi çözüyorum. otuz altıyı beşe bölüp geliyorum. Kalan bir, sonuç beş. Ay yedi. Şimdi yaptım arkadaşlar. Ne? Sude'yi sordu. Hocam onu ben diyecektim, Sude'yi sordunuz. Haksızlık vallahi arkadaşlar. Görüntümü her şeyi kapatıyorum. Bana ne ya? Hiçbir şey cevap vermiyorum. Bana ne saymıyorum. Pardon arkadaşlar. Pardon burada.
Hoca cevap verirken hoca yazmış ki, demiş ki çocuklar molaya gidiyoruz.
Nasıl olmuşsun?
Gitmeyeceğiz.
Nasıl olmuşsun?
Güzel. Güzel oynuyoruz.
Kışın.
Usanmıyor gözlerimin içine bak.
Arkadaşlar sürmüyorum tabii de şaka yaptım.
Ver. Moladayım. Şöyle perdenin içine geçeceğim. Beyaz melekler için ellerimi tutsa ısılmama. Evet arkadaşlar, şimdiki etabımız acı biberle gireceğiz. Ben videoyu kapatıyorum.
Hayır.
Hayır. Saçmalıyorum. Bu videoyu hiç atmayacağım. Atmıyorum lütfen. Bir şey bakıyorum ablam.
Nasıl olmuş kız? Ha? Ha? Arkadaşlar tabii ki de ben sürmüyorum. Şaka yapıyorum ben size.
Hocam bu ders boşa bir şey söylemiyor.
Benim normalde ağzım böyle. Evet hocam herkese günah.
Kamera kapalı. Ses kapalı. Kalbime acı. Aa, oh my god, şarkı yarışmamız var. Gel. Arkadaşlar görüşürüz. Ee, e, ben ders yaptım. Ee, şey hoca e, ne kadar. Hocam ben söylüyorum. Gözlerimin içine bakarken bakmaz oluyorum. Merve Bella Bella söyleyeyim mi hocam? Merve Bella Bella sanki vallahi billahi. Tamam söyleyeyim hocam. Baktım yoksun önümde, hayat üstümde. Bakmazlığın böylesi yok artık. Kalbini elime koydum. Ciğerlerim mahvoldu.
Evet arkadaşlar şimdi ben söyleyeceğim.
Kalbimin içinde acısızlıklarla bitmez oluyor.
O sen sen gördüm, gördüğüm anda.
Her zaman kimden daha güzeli ben mi, sen mi, farksız mı?
O sen sen gördüm, gördüğüm an öldüm.
Yetersizlik var artık.
Benim
Yanındakinden başkasına bu
Bu ne lan?
Muhabbet olamam. Artık senin bana yetersizliğinden, yeterliğinden, hayatımdan, yeterliğinden yeter.
İçeriye fırafır su girmiş.
Yeter, yeter, yeter diye diye ciğerimdeki, ellerimdeki, kalbimdeki her şey yok oldukça oluyor.
İğrenç.
Kalbimin sızlığını sen mi anlıyorsun?
Kalbimin sazını sen mi anlıyorsun?
Kalbimin ağrısını sen mi anlıyorsun?
Sen mi alıyorsun?
Anlamaz zannettim ki anlıyor musun?
Ya sen mi alıyorsun?
Yeter ki senin beni, senin bana uzaklaşman gerekiyor.
Sen bana bana yaklaştın ya.
Yeter artık, bu dünya bana ait değil.
Sık dünya ait
Hocam can dostlarım. Yeter dünya bana ait değil. Yetersizlik artık yanımda yok.
Artık
Yeter, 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 dünya bana ait değil. Evet hocam.
Bitti Hocam, çok güzel söyledik ve baya baya güzel söyledik arkadaşlar.
Ee, hocam bitti. Bir daha mı istiyorsun? Tamam hocam, bunda bir tane daha. Baktım ki uzaktaki sensin. Hocam bir dakika. Gitsene, git git. Baktım ki uzak. Tuba gider misin? Bak kapatırım şu kamerayı.
Hayır. Ay.
Baktım ki uzak.